lisedeyim bir kız arkadaşım var. Yukarıda Anıttepe. Ben Anıttepe'de oturuyorum. Kız arkadaşım da Bahçeli Evler'de oturuyor. Okulda tam ortasında. Bahçelievler Evler denemesi. Burada al. Şurada Anıt Park var. Anıt Park'a yürürüm. Kız Bahçeli'den çıkar. Anıt Park'a yürür. Buluşuruz. El ele okula. Evlendiğimiz zaman ne yaparız? Saçma konuşmalarla lisedeyiz. Böyle okula yürür. Fix. Annem memleketine gitti. Annem Antalya'da. Buradan Antalya'da selam. Araba kaldı. Arabanın anahtarını da aldı tabii anne. Ama ben yedek anahtarın yerini biliyorum. E bunu annem bilmiyor. Babam zaten görevde. Asker. Yedek anahtarı annemin yattığı yastığı kılıfın içinde. <gülüyor> anne. <gülüyor> <Ne>? <gülüyor> her şey güzel evde yapayalnızım bir tane kardeşim var bundik gidiyor işte okula yönetmen olacak ha böyle çıkıyor ya <laughs> yazık sana ol ola o ne diyor da yönetmen oldu neyse <laughs> aldım abi arabadan attırdım kardeşim de küçük bana ders veriyor abi bunu yapmaman lazım kardeş tabii bu bir koydum böyle <laughs> ben <abi. Cık. gülüyor> pinç çok severim kardeşim çok severim koydum işte baktım bir bayıldı böyle bir kas gerilmeleri falan gittim hemen nabzını kontrol ettim tamam yaşıyor Bindim arabaya. Yaktım kaloriferi. Askeri lojmanın etrafında dolaştım arabayla. Araba ısınsın. Kız arabaya bir binsin. Oo çok sıcak. <laughs> Oğlum o dönem başka bir şey düşünemiyorsun ki. Ergensin. Neyse. Hemen de açtım. Ankaralılar bilir. Mega site. Hmm. <laughs> Yok şaka yapıyorum. <laughs> Tabii arabayla gittim için erken gittim. Bindim şekil yapacağım. Arabanın kaputuna oturdum sıcacık. Oh. Kız çıktı. Köşeden çıktı böyle. Küçücük şuncuk gözüküyor. Yaklaşıyor. Dedim ulan Oğuz. Azıcık dedim açık havadayız. Biliyorsunuz yani açık havadayız. Kız da uzakta. Rakim dedim bir iki tane. Yapmadınız mı şey hayatınızda? <laughs> Hiç merdivenden inerken böyle taksitle ödemedin mi onu? Her adımda bir tane. Pı, pı, pı. Oğlum osurmak normal bir eylem. Bunu böyle sanki ben kötü ve pis bir insanmışım gibi bana ne dayatıyorsun? Osurmadığını iddia eden varsa yazsın videonun altına. Neyse. Kız uzakta. Dedim bir osurayım. Baaaf diye bir ses geldi. Olay! Çünkü gaz, uçucu. Peki ben neden bu ıslaklık hissediyorum? Moruk, meğer ishalmişim altıma sıçtım. <laughs> Ve kız geliyor kontik kontik tweet'i takmış saçına. Bir bir geliyor. Bilmeden boka yürüyor. Allah'ım bakir öleceğim. Kıza dedim ki bak benden dedim uzak dur benden. Bir bahane de bulmam lazım. Ne diyeceğim kıza altıma sıçtım denmez ki. Sen dedim 11 MFB'deki Burak'la niye öyle bakıştın dedim. O da dedi ki ne? <laughs> dedim dur uzakta dur. Sen dedim okula yürü. Ben dedim çok acil bir işim çıktı dedim. FBI. Arabaya bindim. Baldırlarıma kadar çıktı böyle yan tarafa. Bok çıktı böyle. <laughs> Hı? Kız kız mı? 11 MFB'deki Burak'la çıkmaya başladı. Oo. <laughs> Boklarla özür dilerim yazdım. <laughs> yani neyse sonuç bunu ben neden anlattım ve kendimi bitirdim şu anda bilmiyorum ama konunun özü ne? Ben niye kendi altıma sıçtım anlattım lan şu anda? <laughs>